Değerli makine teknisyeni takipçilerim, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bir dizi teknik bilgiyle karşınızdayız. Bakın fermuar otomat bir şekilde dikiliyor. El değmeden fermuarı bu şekilde dikiş yapıldığını bu sizinle de paylaşmak istedim. Bu da etiket. Bakın iki tane etiket takılıyor. Tek etiket değil. İki etiketi aynı anda dikebiliyorsunuz. Hem çift taraflı hem dört taraflı. Ve cep. Ceplerin ağzı presten bu şekilde geçiyor. Bir taraftan da dikiliyor. Kırılırken ceplerin bakın buradan pres gibi bir aparattan geçerken öbür taraftan da ağzı kendisini kırıyor. Hem içeriden geçerken kırılıyor, öbür makineden de dikilmiş oluyor. Bu şekilde bir aparat yardımıyla cepleri bu şekilde yapılıyor. Bu da ötülüyor ve etrafını dikiyor. Cebin devamını düşünün. Cep kalıplama, hani ötüleme dediğimiz ve diğer yanda da bu da pantolon patenti arkadaşlar. Kumaş pantolon, kot pantolon patentini bu şekilde bakın düzgün bir dikişle patentini, fermuar denilen bölge var ya, o bölgeyi bu şekilde düzenli, simetrik bir şekilde çift dikişle yapıyor. Bir makinacının çok hani zaman alacağı şekilde yaparken bu hızlı bir şekilde ve düzgün bir şekilde dikmiş oluyor. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bu arada bunu da hatırlatmış olayım. Bu da lazerle kesiyor, arayı açmış oluyor. Filato ve fermuarı da içine dikerek fermuarı filatonun içine dikiyor. Etrafını bakın şu şekilde bir tarafını dikmiş oluyor. Tekrar diğer parçanın üstüne koyduğu zaman birkaç aşamadan geçiyor. Şu da en alttaki parçayı koyduğu zaman fermuarlı parçayı getirdi ve kenarları da diktikten sonra bakın şu şekilde kenarında bitirdikten sonra iyice zikzaklıyor. Ponterez diyelim, hani kenarlarını iyice ponterezli dikişle sağlamlaştırıyor. Fermuar filatonun içinde kalmış oluyor. Bu şekilde yani hem fermuar hem filato tek seferde bitmiş oluyor. Herkese hayırlı işler, kolaylıklar diliyorum arkadaşlar.